Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. beşinci sınıf Türkçe dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte sözcükte anlam konusunda çok güzel bir soru çözeceğiz. Hadi hep birlikte sorumuza bakalım. Bu cümlelerdeki koyu sözcükleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Bakalım sevgili çocuklar. Birinci cümle. Çorba o kadar koyu olmuştu ki sanki kardeşimin bebek mamasını yiyordum. İkinci, görüşmeler ekran karşısında da yapılsa sohbetler oldukça koyu oluyordu bizim aramızda. Hemen şıklarımıza bakalım. A şıkkında bize diyor ki cümlelerin ikisinde de mecaz anlamıyla kullanmıştır. Sevgili çocuklar, birinci cümlede koyu sözcüğü şu anlamda kullanmıştır. Gerçek anlamda. Nasıl gerçek anlamda? Hani bir çorba kıvam anlamında yoğun olmuş. Bize gerçek anlamda bahsediyor burada. O zaman koyu sözcüğü burada gerçek anlamdadır. Şimdi ikinciye bakalım. Görüşmeler ekran karşısında da yapılsa sohbetler oldukça koyu oluyordu. Burada koyudan kastım sohbetler oldukça uzun, sohbetler oldukça keyifli, sohbetler oldukça şaşalı. Hani istediğini türetebilirsin. Burada koyu kelimesi, koyu sözcüğü bir duyguyu ifade ediyor. Gerçek anlamından uzaklaşıp bir duygu ifade etmiş burada. O zaman bu nedir? Mecaz anlamında kullanılmıştır. O zaman hadi hep birlikte bakalım. A şıkkı kesinlikle yanlış oldu. Birinci cümlede mecaz, ikinci cümlede ise gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Hayır, tam tersi. B şıkkı da yanlıştır. Cümlelerin ikisinde de gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Hayır. Birinci cümlede gerçek, ikinci cümlede ise mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Sevgili çocuklar, umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.